Herkese merhaba değerli izleyicilerim. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Mesut Rıza Baba'dan kafa izni almış ve Şile'de Hikmet Kaptan'ın yanında kalmaya başlamıştır. Selin ara ara onu ziyaret eder ve aralarında yakınlaşma olur. Selin işi bırakmayı düşündüğü için Mesut'a kızgındır. Urfa'dan arkadaşı olan Veysel de Mesut'u ziyarete gelir. Mesut Bedran'ın ölmediğini Veysel'den öğrenir. Mesut yarım kalan işini tamamlamak için görevine geri döner. Eğer Bedran hayattaysa kardeşi Mirza'nın düğününe gelecektir. Düğün günü Bedran'ı kıskıvrak yakalamak için hazırlıklar yapılır. Çoban ailesi Suat'ın mezarını ziyaret etmeye karar verir. Haydarberk'in psikolojisi bozulmasın diye onu komşuya emanet ederler. Haydarberk gizlice evden kaçar ve mezarlığa giden otobüslere biner. Komşu kadın çocuğun gittiğini fark edince Nazike'ye haber verir. Bütün ev halkı Haydarberk'i aramaya başlar. 70 yaşındaki Rasim amca lösemi hastası torununun ameliyat parası için taksicilik yapmaktadır. Biriktirdiği 8000 TL'yi iki maskeli adam gasp eder. Durağın sahibi Numan, Rasim amcaya kötü davranmaktadır. Ekibimiz küçük çocuğun ameliyat olması için hırsızların peşine düşer. Gözler ilk olarak Numan'a çevrilir. Videom bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.